İnsanların hayatları bir gecede değişiyordu. Her şey öylesine çürümüştü ki hiç kimsenin hayatı kendi geçmişinin köklerine tutunamıyordu. Herkes Luna Parklardaki kukla hedefler gibi bir vuruşla devrilip kaybolma ihtimaliyle yaşıyordu. Benim hayatım da bir gecede değişti. Aslında değişen babamın hayatıydı. Tam anlayamadığım bazı gelişmeler sonucunda büyük bir ülkenin domates ithalatını durdurduk diye bir açıklama yapmasıyla on binlerce dönüm arazi kıpkızıl bir çöplüğe dönüşmüştü. İşini sevmeyen insanlarda arada bir görülen bir gözü karalıkla bütün servetini tek bir ürüne yatıran babam sadece üç kelimeyle devrilip iflas etti. Her şeyimiz gitti. Sıkıntılı bir gecenin sabahında babam beyin kanaması geçirdi. Öyle beklenmedik bir şiddete düşmüştük ki babamın ölümünün yasını bile tutmaya vakit bulamamıştık. Büyük bir baş dönmesi yaşıyor gibiydik. Her şeyi görüyor ama babamın ölümü dahil hiçbir şeyi tam algılayamıyorduk. Asla değişmeyeceğini sandığımız bir hayat dehşet verici bir kolaylıkla parçalanmıştı. Tanımadığımız bir boşluğun içine düşüyorduk ama nereye doğru düştüğümü bilmiyordum. Onu daha sonra öğrenecektim. Babamın eğlensin diye anneme aldığı dört dönümlük çiçek serasıyla annemin bankadaki bir miktar parası kalmıştı elimizde. Annem ne yapar eder seni okuturum ama eski lüksü unut dedi. Aslında geniş bahçeler içine yayılmış o ışıklı üniversitede edebiyat okumam da bir lükstü artık. Ama annem okulu bırakmam konusunu tartışmayı bile reddetti. Zavallı babam ziraat mühendisi olmamı istemişti. Ama ben edebiyat okumakta ısrar etmiştim. Bu kararımda romanlardan oluşan bir kalenin içindeki maceralı yalnızlığa düşkünlüğüm kadar hiçbir tercihin güvenli geleceğimi etkilemeyeceğine olan inancımın da payı vardı sanırım. Babamın cenazesinden bir hafta sonra gece otobüsüyle üniversiteyi okuduğum şehre döndüm. Ertesi sabah burs için okula başvurdum. İyi bir öğrenciydim. Okul bana burs vermeyi kabul etti. Bir arkadaşımla paylaştığım üç odalı, geniş salonlu evin kirasını ödemem artık mümkün değildi.
Arada bir okul arkadaşlarımla gittiğim meyhaneler sokağındaki eski binalardan birinde kiralık bir oda buldum. on dokuzuncu yüzyıldan kalma, ön cephesi mor salkımlarla kaplı, siyah ferforjeden süslü korkulukları olan küçük balkonları bulunan altı katlı bir binaydı. Tel bir kafesin içinde duran ahşap bir asansörü vardı ama çalışmıyordu. Büyük bir ihtimalle bina bir han olarak inşa edilmişti. Şimdi o da kiraya veriliyordu. Birkaç parça giyim eşyasını ayırdıktan sonra bütün elbiselerimi, kitaplarımı, telefonumu, bilgisayarımı başıma gelenlerden intikam alır gibi anlamsız bir hırsla çok ucuz fiyatlara eskicilere satıp odaya yerleştim. Odada pirinç başlıklı bir yatak, yatağın başucunda eski usul ahşap bir komodin, balkon kapısının yanında tam ortasından çatlamış minicik yuvarlak bir masa, bir iskemle, kapının yanındaki duvara asılmış bir ayna bulunuyordu. Bir de dolap büyüklüğünde bir tuvaletle duş. Mutfağı yoktu. İkinci kattaki geniş bir salon ortak mutfak olarak kullanılıyordu. Tam ortada kaba tahtadan uzun bir masa ve iki yanında aynı tahtadan sıralar duruyordu. En aşağı elli yıllık Frigidaire marka kocaman bir buzdolabı hırıldayarak arada bir sarsılarak çalışıyordu. Kenarda beyaz fayans döşeli bir tezgah, üstlerinde porselen kaplamalarda Chaud ve Freud yazan eski bronz musluklarıyla bir lavabo, esrarengiz biçimde her zaman kaynayan ve içinde çay bulunan bir semaver, bir de televizyon ortak mutfağın ortak eşyalarıydı. Odanın küçük balkonu çok güzeldi. Balkona çıkardığım sandalye oturup Arnavut kaldırımı döşeli sokağı seyrediyordum. Akşam saat yediden sonra sokak kalabalıklaşmaya başlıyordu. Saat dokuzda artık sokağın taşlarını göremiyordunuz. Birlikte nefes alıp veren, birlikte kabarıp genişleyen rengarenk bir kalabalık sokağı kaplıyordu. Anason, tütün, kızarmış balık kokulu bir bulut yükseliyordu sokaktan. Kahkahalar, ıslıklar, neşeli bağırışlar duyuluyordu. Sanki bu sokağa girdiğiniz anda dışarıda olup biten her şey unutuluyor, herkesi geçici bir mutluluk kaplıyordu. Artık parçası olmadığım o eğlenceyi uzaktan izliyorum. Kiracılar yemeklerini mutfakta pişiriyor.